Herkese merhabalar. Ben uzman diyetisyen Tuğçe Gençel. Bugün hep birlikte bağışıklık dostu, bizi kışa hazırlayan harika bir smoothie yapacağız. Bütün malzemelerimiz işte burada ve günlük almamız gereken meyve miktarı da yaklaşık bir bardakta olacak. Başlıyoruz. Bir bardak bitkisel sütümüz var. Şekersiz badem sütümüzü ekliyoruz. İçerisine C vitamininden zengin kivimizi ekliyoruz. Kabızlığa çok iyi gelen, bağırsak motilitemizi hızlandıran armudumuzu ilave ediyoruz. Ve bağışıklık dostu toz zencefilimiz var. Kan şekeri regülasyonunda 10 numara toz tarçınımızı ekliyoruz. Ayrıca magnezyum dostu 5-6 tane çiğ badem ekliyoruz. Son olarak da yine kabızlığa iyi gelen ve lif açısından zengin olan yulafımızı ilave ediyoruz. Ben glutensiz kullandım. İşte tüm malzemeler bir arada ve karışımımız hazır. Evet, smoothie'miz hazır. İşte bunu öğünleriniz yerine arada tercih edebilirsiniz. Şöyle koyuyorum. Peki bu smoothie ne işe yarıyor? Zengin içeriği sayesinde tok tutma özelliği yüksek ve metabolizmayı hızlandırarak kilo verimine destek. Ayrıca içerisinde kullandığımız çiğ badem magnezyum dostu, kas yorgunluklarına ve halsizliğe çok iyi geliyor. Toz tarçın kan şekeri regülasyonunda 10 numara, zencefil ise bağışıklık dostu, aynı zamanda mide asit seviyesini normale getirmede çok etkili. Kullandığımız kivi ve armut C vitamini açısından çok zenginler, ayrıca kabızlık problemlerini de önlemede çok etkili. 2. Meyvemiz lif içeriği yüksek olan yulafımızı da kullanarak aslında çok harika, tok tutan, metabolizma hızlandırıp yağ yakımına destek harika bir smoothie oluşturduk. Hemen tadım yapıyorum. İşte bu kadar. Harika. Afiyet olsun.